Şimdi soruyorum. Hakan'cığım yemek yedin mi şimdi?
Yedim hocam.
Karnın tok mu?
Çok hocam.
Tamam. E, hadi gel seni falanca bir kebapçı ver götüreyim desen. E, karnın tok.
Aynen.
Yani tok olan bir insan ismi üzerine toktur. Ama aç olan bir insan ne olsa arar. Öyle demiş büyüklerimiz. Aç olan bu dünyada hiç tok yok sanır. Tok olan da bu dünyada hiç aç yoktur sanır demiş.
Acaba
İşte atasözlerimiz, bakın bakar mısın? E şimdi ne oluyor? Eğer biz <coughs> önce kendimizden örnek verelim yani. Çocuklarımızı bırakalım şimdi. Eğer biz yetişmemizde kendimize güzel insanlar örnek almış olsaydık onların peşinde olurduk. <coughs> Bir Yavuz'u, bir Kanun'u, bir Fatih'i, bir Alparslan'ı, bakın geçmiş tarihe giderseniz, e bu zamana geldiğimiz zaman yani güzel insanları örnek alırsak bizim başka aynı demin aç ve tokluk meselesi gibi. Karnın tok olunca aça gerek yok. Aç değilsin, başka da bir şey aramazsın. E bizim de örnek idolü, yani idealist insanlarımız varsa artık onlara şimdi ne diyor gençler? İdol. İdol kim diyor? İdol. Ya. Ne oluyor? Ben de illaki bayanlara muhakkak ki efendim bir Ayşe annemizi, bir Hatice annemizi onları anlatmamız lazım. Onlarla yani ruhlarını ideal olarak onları örnek almalılar. Onların yolunda olmaları gerekiyor. Denize düşen neye sarılırmış? Yılana. Yani kurtulmak için, boğulmamak için sarılırmış. İşte bizim de bugün çok hoş bir söz vardır. Eğer sen hakla meşgul olursan ne ala. Eğer hakla meşgul olmazsan şeytan ve nefis seni şerle meşgul ettirir. Yani zaman dilimi ya senin tercihin ile hayırla meşgul ya şerle meşgul olarak geçer. Kesinlikle. Beş dakika dediğin zaman yemin ediyorum beş dakikada çok şey yapabilirsiniz. İki rekat namaz kılabilirsiniz. Hatta hızlı kılan birisi iseniz dört rekat da kılabilirsiniz. Efendim yüz kere la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyebilirsiniz. Yüz kere estağfurullah söyleyebilirsiniz. Bak beş dakikanın içinde neler neler yapabilirsiniz. Siz bunu bir saate varın. Efendim işte sabah saat üçte, üç buçukta Kabe'ye gidiyorsunuz. Efendim tesbih namazlarınız, özür dilerim, teheccüd namazlarınız, kaza namazlarınız, tesbihatlarınız, efendim bir tane tavaf yapıyorsunuz. Yani sabah namazının bitimine kadar yani iki saat içerisinde neleri sığdırıyorsunuz değil mi? Peki aynı saatlerde Türkiye'deyken, evinizdeyken ne yapıyordunuz?
Hmm.
Yine geçiyordu zaman. Zaman yine geçer yani. Saatler geçer. Ama siz zamana hükmettiğiniz zaman, yani direksiyon sizin elinizde olduğunda siz o az zamanda bile neler neler yapabiliyorsunuz. Bakın burada inanıyorum ki ne gözünüz günahı görüyordur, ne diliniz günah işliyordur, ne kulağınız. Yani bir an kendinizi günahlardan uzak tutuyorsunuz. Efendim erkeklerimiz sokaklarda dolaşırken e, hiç çıplak, açık bayan kimse göremiyor, günah da giremiyorlar. Yok. Yani bir anda günahlardan bile uzak bir ortamdasınız. İnsan buna alışıveriyor. İnsan alışır. Yani mesele alıştığının devamını getirebilmektir. İşte Rabiatül Adaviye Hazretleri de ne yaparmış biliyor musunuz? Mübareke kadın, Allah ona razı olsun. İnşallah sizleri de hanımefendiler olarak kıyamet gününde onun arkasında, onun yanında olanlardan eylesin Rabbim inşallah.
Hmm.
Çünkü onlar da, yani o gibi insanlar da hep kendilerine kimi örnek almışlar? İşte Ayşe annemizi örnek almışlar. Ya baktığımız zaman böyle bizim alimlerimiz, hocalarımız da hep birisini taklit eder. Taklit nedir? Zamanla insanı tatbike götürür. Taklit, tatbik. Peygamberimiz ne dedi? Beni nasıl namaz kılarken gördüyseniz öyle namaz kılın. Bizim namazlarımız Peygamberimizin namaz kıldığı gibi deyince birisi der ki oradan, İdris abi diyecek ki yok başka bazı, bazı insanlar görüyorum değişik değişik kılıyor onlar. Peygamberimiz öyle de kılmıştır. Çünkü Allah Resulü Efendimizin değişik zamanda değişik değişik hareketler yapmıştır. Değişmeyen sadece farzdır. Farzlar değişmez. Yani mesela örnek veriyorum, Peygamber Efendimiz dua ederken bazen ellerini böyle açmıştır. E bazen böyle açmıştır. Bazen böyle açmıştır. Yani Allah Resulü'nün değişik değişik hareketleri. Ve onu gören insanlar da Peygamberimiz ben böyle gördüm deyip onu gördüğü gibi taklit yapmıştır. Ve mezhepler de zaten böyle ortaya çıkmıştır. Yani sakın ha ben mi doğruyum onlar mı yanlış demeyin. Sen de doğrusun o da. Nasrettin Hocam'a gelmiş ya birisi soru sormuş, bir olay anlatmış. Birisiyle ilgili hüküm verecek. Dinlemiş onu. Demiş ki e, seni dinledim, sen haklısın demiş. Ondan sonra öbür davacı ve davalı olayda öbürünü çağırmış içeriye. Onu dinlemiş. Allah Allah. Sen haklısın demiş. Orada peygamber şey e, Nasrettin Hocam'ın eşi de varmış yanında arkasında. Hocam demiş, bu ne iş? Ona da haklısın dedim. Buna da haklısın dedim.
Haklı olan.
Hanım, Allah sen de haklısın demiş. Yani ne, ne yapsın şimdi? Yani dinleyince haklı anlattığı gibi doğru. Sen de haklısın demiş.
Herkes kendini savunmak için anlatıyor. Mecbur savunmaya geçiyor.
Evet. E şimdi aynı tabii. Ya şimdi bizim de dediğim gibi yani onların yaptığı mı doğru, benim yaptığım mı doğru diye sorarsan senin yaptığın da doğru, onların yaptığı da doğru.
Evet.
Çünkü hepimizin yaptığı şey Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmak. Kabe'yi görüyorsunuz. Biz buradan gidiyoruz. Biz böyle namaza duruyoruz. Öbür tarafta olanlar böyle, bu tarafta olanlar böyle, arka tarafta olanlar böyle. E ne oldu şimdi? Ama hepsi doğru. Niye? Hepsinin yönü Kabe.
Kabe'ye.
<coughs> Yani senin gördüğün yön. Resulullah'ın hayatında da böyle değişik yönler var. Nereden baktığı çok önemli. Şimdi gelelim Rabia annemize. Rabia annemiz de Allah ona razı olsun, her gün sabahında şöyle dermiş. Güneş doğdu. Allah'ım, bu güneş bugün benim için doğdu. Belki bugün benim ölüm günüm. Ben bir daha bu güneşin doğduğunu belki göremeyeceğim. Öyle, öyleyse bugün benim son günüm. Ben de son günümü en güzel gün olarak geçireyim dermiş. Günü çok dikkatli şekliyle, boş geçirmeden, ibadetlerle, tesbihatla, işiyle, gücüyle geçirmiş. Tabi bu arada hemen bir şey koyuyorum. Hanımlar, erkekler hiç fark etmez. Namaz vakti geldiğinde hemen önce namazını kılarsa, Ümen Hanım, önce namazını kıldı, sonra gittin yemeğini yaptı, temizliğini yaptı. Öbür namaz vakti geldi. Yine hemen namazını kıldı. İki namaz arasında kişinin yaptıkları da ibadet sayılır. Enes'ciğim, bunu al. Bunu al inşallah. Lazım olur. İşin ne kadar yoğun olursa olsun. Namazlarınızı lütfen vaktinde kılın. Namazı vaktinde kılan insanın namaz sonrası işi aynı namazdaymış gibi, ibadet gibi. Hani meşhur bir söz vardır ya, çalışmak da ibadettir. Evet doğru. Çalışmak da ibadettir. Ama sözün başı var. Ne gibi biliyor musun? Eğer namazları vaktinde kılarsan, namaz arasında yaptığın iş, çalışmak, o da ibadettir. Ama ne yapıyor bizim insanımız? Sözün yarısını kapatıyor, geri kalan kısmı alıyor. Çalışmak da ibadettir. Ne gibi? Birisi namaz kılmıyormuş. Neden namaz kılmıyorsun diye sorduklarında, Allah ben Kur'an okuyorum, Kur'an'da gördüm. Allah dedi ki namaza yaklaşmayın dedi. Ben de onun için kıl, kılmıyorum.
Onu okuduğumdan beri namazı bıraktım demiş ondan. Ben Allah'ın sözünü dinliyorum. Nerede o ayeti kerime demişler. Kur'an'da göster bize. Açmış Maide suresinden ayet-i kerimeyi gösteriyor ama yarısını kapatmış eliyle. Evet doğru. Şöyle yazıyor. La teqrabus salah. Vallahi doğru. Namaza yaklaşmayın. Ama kapatıyor. Kaldır bakayım elini. Kaldır elini. Kaldırıyorlar. Devamı var. Serhoş iken namaza yaklaşmayın. Ben daha evvel içkinin haram olmadan önceki bir ayet-i kerimeydi bu. Yani sarhoş iken namaza yaklaşmayın. O sarhoş olanı kapatmış da namaza yaklaşmayını almış. İşte insanlar böyle işine geleni alırlar. Siz bir şey anlatırsınız, anlatırsınız. Çok şey anlatmışsınızdır. Cımbız da o işine gelen alır. Başka bir yerde işte böyle böyle dedi. Ama daha neler demişti? Onlar anlatmaz. Şimdi Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem, ondan sonra söz bitiriyorum. Peygamber Efendimizin Medine'deki bir olayıydı bu. Evet. Allah Resulü Efendimiz bir namaz sonrasında sabahleyin mescidin dışında oturmuşlar. Yanında yine Peygamberimizin arkadaşları var. Onlara ne diyoruz? Sahabe, ashab-ı kiram diyoruz. Onlardan bazıları var. Oradan birisi geçip gidiyor. Diyorlar ki ya Resulallah, şu arkadaş Allah çok iyidir ama ah bir de hep böyle namazlara gelse şöyle, yani hep bizimle beraber sohbetlere kalsa, namaz kılıp gidiyormuş. Namazını kılıp gidiyormuş. Tabi onlar da istiyor ki Allah Resulü'nün yanında kalsın. Böyle diyor arkadaşlar, iyi niyet. Yani keşke o da bizimle beraber olsa, otursa, böyle sohbetlerimizi dinlese. Ama Allah Resulü o kişiyi tanıyor. Yetimleri varmış, bakmakla yükümlü olduğu, kardeşinin çocukları varmış. Onlar da o bakıyormuş. Ondan dolayı o insan namazını kılıp hemen gidiyormuş. Peygamber Efendimizin o insan için söylemiş olduğu söz genel olarak geçer. Diyor ki çalışmak da ibadettir. Onun çalışması da ibadettir. İşte ama ne, ne yapıyordu o? Namazlarını kılıyordu. Namaz sonrasında ne yapıyordu? İşe gidiyordu. İşi vardı. Bir sorumluluğu vardı. Bunun için kıymetli arkadaşlar, yine size bugünümüzün, yani bu akşamımızın Sohbetine kalacak kulağımıza küpe olan ders bu olsun. İnşallah hani demiştik ya, gittiğinizde inşallah Balıkesir'e vardığınızda konu, komşu, arkadaşlar hemen gelecekler size ziyarete, hoş geldine gelecekler. Size diyecekler, ne getirdin, ne getirdin? İşte ne yapacaksınız onlara? Size her gün vermeye çalıştığımız o kulağa küpe dediklerimiz var ya. O zaman götürecek olduğunuz bir tanesi şu. Bugün için söylediğimiz şey. Namazları vaktinde kıldıktan sonra namaz arasında yaptığımız çalışmalar da ibadetmiş. Bunu götürebilirsiniz. Hatice Hanım seraya girecek. Efendim o güzel güzel salatalıkları, salatalıkları yine yapacak inşallah.
İnşallah.
Allah bereketlendirsin.
Ezan okunacak, namaz kalacak.
Allah daha çok versin. He.
Bir de o var hocam.
Tabii tabii. Ama namazı kılıp öyle gidince öbür namaz vakti geldiğinde yine bırakacak Allah'ın izniyle.